Merhabalar, ben Ayşe. 26 yaşındayım. Matematik öğretmeniyim. Öğretmen arkadaşlarım size başvurmamı söylediler. Aslanım, ben koruyucu meleğimi arıyorum. Çocukluğum yurtta geçti. 2 kere ailemi kaybettim. Bu süreçte sürekli mektuplar aldım. Sürekli mektuplarıyla yanımda olan, bana destek olan, hayata tutunmamı sağlayan birisi var. Kim olduğunu bilmiyorum. Onun hakkında bir şeyler öğrenmek istiyorum. Benim koruyucu meleğime bir teşekkür borcum var.
Hayatta birinin arkanızda olduğunu hissetmeniz, bir çift eli omuzlarınızda hissetmeniz çok güzel bir duygudur. İnsana güven verir. Öyle bir güven verir ki aldığınız hiçbir kararı sorgulamazsınız. Şimdi sizleri Ayşe Hanım'la tanıştıracağım. Kendisi işte tam da o bir çift eli omuzlarında hisseden ve bizim programımıza o bir çift eli aramaya gelmiş birisi. Hoş geldin Ayşe.
Hoş bulduk Aslanım.
Nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Çok şıksın bu arada.
<laughs> Teşekkür ederim, siz de öylesiniz.
Saçlarının rengine de bayıldım.
Çok sağ olun.
<laughs> Peki Ayşe, programımıza başvurmuşsun. Hikayen beni etkiledi. Seyircilerimiz de duysun istiyorum. Kimden ve neden bir şans istiyorsun?
Biz gerçekten çok mutlu bir aileydik. Hiçbir sıkıntımız yoktu. Annem vefat ederken en son yanında ben vardım annemin. Eli başımdaydı. Babanı hiç üzme olur mu dedi. Beni geri vermesini istemezdim. Yurda geri bırakıldıktan sonra bana mektuplar gelmeye başladı. Beni tek ayakta tutan şey bu mektuplar oldu. Bu mektupların sahibini bulmak istiyorum. Bana onu bulmanızı istiyorum aslanım.
Aslanım ben yıllardır böyle birçok mektup aldım.
Hı hı.
Ben size mektuplarda beni en etkileyenleri getirdim. Yani bu mektupları yazan kişinin kim olduğunu bilmiyorum.
Hı hı.
Ben ona koruyucu meleğim diyorum. Koruyucu meleğim diyorum çünkü ben çocuk esirgeme yurdunda büyümüş bir kızım. Yani hep yanımda oldu. Maddi manevi hep bana destek oldu. Bundan dolayı da ben ona koruyucu meleğim ismini taktım. Onu tanımıyorum. Bunun için ondan bir şans istiyorum.
Koruyucu meleğim diyorsun. Mektuplar yolladı sana.
Evet.
Ama hiç görmedin daha önce. Sadece mektupları mı var elinde?
Hayır. Evet, mektupları var. Yani birçok mektup var aslında.
Peki o getirdiğin mektuplar o kişinin yazdığı mektuplar mı?
Yani
Hı hı.
evet, yani hep aynı kişi ama tabii ben kim olduğunu bilmiyorum. Yani onu bulmak istiyorum.
Peki biraz bana kendini anlatır mısın? Biraz başa dönelim. Mesela ailen nerede? Neden çocuk esirgeme evinde büyüdün?
Ben 2 kere ailemi kaybettim. Yani normal bir süreç yaşamadım bu yaşıma kadar ve bu çocukluk travmaları olarak çok şey kaldı bende. Çünkü 2 kere kaybettim diyorum.
2 kere kaybettim ne demek? Hani bir anne baban vardı.
<chuckles> Evet.
Nasıl 2 kere kaybettin?
Ben biyolojik ailemi 2 yaşımdayken kaybetmişim. Yani 2 yaşında olduğum için onların hakkında hiçbir şey bilmiyorum.
Hiç hatırlamıyorsun onları.
Hayır, bilmiyorum. Trafik kazasında vefat etmişler.
Hı hı.
Bana da kimse bakmak istememiş diye anlıyorum. Yani çocuk esirgeme kurumuna gittiğime göre.
Kim bırakmış seni çocuk esirgeme kurumuna?
Ya bilmiyorum çünkü ben akrabalarıma aslında ulaştım ama akrabalarım da bana hiçbir yanıt vermediler. Hani ailem hakkında bir şeyler öğrenmek için onları aslında buldum. Bilmiyorum, onlar da beni istemiyordu galiba.
Annen baban aynı anda bir trafik kazasında vefat ediyor. Başın sağ olsun bu arada.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ve sonra seni birisi çocuk esirgeme kurumuna bırakıyor. Buraya kadar doğruyum değil mi?
Evet.
Peki o bırakan kişiyi bilmiyoruz.
Bize zaten yurtta bunların hakkında pek bir şey söylemezler. Yani biz erişkin olduktan sonra birçok şeyi kendimiz araştırıp bulmaya çalışırız.
Nasıl bir yer orası?
Orası nasıl bir yer? Orada tüm çocuklar aynı şartlarda. Herhalde aynı şartlarda olduğumuz tek yer orasıdır diye düşünüyorum. Çünkü hepimize eşit davranılıyor. Çünkü hepimizin hikayesi aynı aslında.
Anne baba yokluğunu çok hissediyorsunuz. Yani hep, yani evet bir sürü arkadaşın oluyor ama bu okulda da olabilirdi. Ama tüm yaşantım boyunca devamlı aynı yaşında ya da senden daha büyük insanlarla yaşamak, bir anne baba özlemi çok zor.
Orada yalnız değilim duygusunu yaşıyorsun aslında, değil mi? Hani çocuk esirgeme kurumunda bir sürü genç kızımız var, oğlumuz var ve orada insanlar aynı hikayeyi paylaştığı için bir nebze olsun biraz daha iyi hissedebiliyor belki kendini. Yani ben yalnız değilim duygusunu yaşayabiliyor.
Evet.
Belki bu o noktada sana iyi gelmiş olabilir. Bu kadar kötü giden her şeyin içinde orada bir tek onu bile bilmek bile insana iyi gelmiş olabilir.
Ya evet. Birbirimize o anlamda zaten tüm çocuklar daha merhametli davranırdık, daha iyi davranırdık. Çünkü hepimiz birbirinden farklı hikayelerle oraya düştüğümüz için zor bir yaşantı. İkinci ailem, beni 4 yaşındayken koruyucu ailem yurttan aldılar. Daha sonra tekrardan yurda geldim. Yani 2 kere kaybetmemin aslında sebebi bu.
Alan aile seni tekrar yurda geri mi bıraktı?
Evet.
Nasıl oldu? Biraz oraları anlatır mısın? Yani çok zor bir şey, 2 kere kayıp yaşamışsın.
Ya evet, ya tam bir ailem oldu.
Derken tam belki düzenli bir hayatım, bir yuvam, sıcak bir sevgi, değil mi? En büyük ihtiyacım bu hayatta.
Evet, çünkü ben yani çok yani bebekken gittiğim için çocuk esirgeme yurduna bir anne baba hiçbir bilmiyordum yani tanımıyordum. Kemal Baba ve Nihal Anne benim öz annem ve babam gibiydiler. Çünkü ben onlardan başkasını tanımadım.
Hatırlamıyorsun, bilmiyorsun.
Tanımadım, bilmiyorum çünkü 2 yaşındaydım. Bundan dolayı da onları kaybetmek, tekrardan onlardan uzak düşmek ya çok büyük bir travma oldu bana. Ben bu yüzden şu an insanlara güvenemiyorum mesela. Güvenli bağlanma korkum var. Yani çünkü hayatımda hep birileri bir varmış, bir yokmuş, bir varmış, bir yokmuş gibi oldu. Yani bu mektupları getirmemin sebebi size yine biri var ama kim? Yani bari o ortaya çıksın. Yurda geri bırakıldıktan sonra bana mektuplar gelmeye başladı. İlk mektubu 10 yaşındayken aldım ben.
İlk mektubu 10 yaşındayken aldın.
Evet, o günü hiç unutmuyorum. Karne günüydü. İşte yurttaki annelerimiz böyle karnesi iyi olanlara veya kötü olanlara hiç ayırmazdı yani. Böyle çikolatalar, bisküviler, kekler falan dağıtıyorlardı. Onun yanında bir de mektup verdiler bana. Ama açık bir şekilde verdiler yani.
Bakabilir miyim ona?
Tabii tabii, buyurun.
Sonra ne oldu?
Daha sonrasında mektubu okudum. Biraz korktum yani benim kimsem yok sonuçta yani.
Kim yolladı bunu diye merak ettin, değil mi?
Evet, yani bunu kim yolladı, kimim kimsem yok çünkü ne olduğunu da bilmiyorum.
Hı hı.
İsim yok, hiçbir şey yok. Okuduğumda yalnız olmadığımı hissettim. Aa dedim ya birileri beni düşünüyor galiba ya da birilerinin dikkatini çekmişim dedim herhalde dedim. Yani bilmiyorum, o an çocuktum zaten. Ya ilk mektubum da oyun gibi geldi. Acaba hatta dedim ki karne günü acaba birisi beni mutlu etmeye falan mı çalışıyor diye düşündüm.
Peki okuyalım mı ilk mektubu? Ayşe'nin yaşamını değiştiren mektupların ilkini okuyorum şimdi size. Sevgili Ayşe, sen bu satırları okurken kim bilir nerede olacağımı bilmiyorum. Ama senin karneni aldığını tahmin ediyorum. Umarım derslerin iyidir. Kendini yalnız hissetmeni istemiyorum. Sana uzun zamandır mektup yazmak istiyordum. Ama yazamadım, kusura bakma. Seni uzun zamandır tanıyan biri o zaman bu. Bir şeylerin yoluna girmesini bekledim. Ne olduğunu sana zamanla anlatırım. Benim kim olduğumu merak edeceksin, biliyorum. Ama senden ricam bunu hiç düşünmemen ve sorgulamaman. Senin yapman gereken tek şey derslerine odaklanman. Öğretmenlerinin sözünden çıkmaman ve kötü arkadaşlıklardan, kötü insanlardan uzak durman. Orada kimse sana zarar vermez. O zaman bu yurt ortamını da aslında tanıyan biri, seni bilen biri, değil mi?
Yani evet sanırım.
Zaman zaman karamsarlığa kapılıp sıkılacaksın. Oldu mu hiç böyle zamanların? Olmaz mı?
Çok oldu.
Ama unutma ki herkes sıkılır. Bu sana özgü bir duygu değildir. Her sıkıldığında kütüphaneden bir kitap al ve oku. Okumak bir insanın kendisine yapacağı en büyük iyiliktir. Elimden geldiğince sana mektup yazıp yollayacağım. Umarım bir gün seninle tanışırız. Ama bunun için biraz beklemen gerek. Sevgiyle kal. Çok sıcak bir mektup.
Evet.
İnsana kendini çok güvende hissettiren bir mektup.
Evet, fazlasıyla.
Bunu yazan kişiyle ilgili bir düşüncem var benim. Bilmiyorum, sen de öyle hissettin mi? Bir babanın, bir annenin önerileri, bir babanın, bir annenin evladına yaptığı nasihatler gibi geldi bu mektup bana. Herhalde sen de o yüzden koruyucu meleğim dedin, değil mi?
Evet. Ya ben bir su alabilir miyim?
Tabii ki. Aleyna, su alabilir miyiz?
Teşekkürler Aleyna'cığım. Bu mektuplar sana ne kadar sıklıkla geliyordu Ayşe?
Aslanım, bana bu mektuplar bazen 2 ayda ya da 3 ayda bir geliyordu. Yani yılda 4-5 kere mektup alıyordum ben.
Peki hiçbir tahminin var mı? Ya şu kişi olabilir. Aslanım düşünüyorum ama hiç böyle bir tahmin ettiğin biri var mı?
Aslanım aslında bir tane mektubunda kendinden bahsetti mi tam bilmiyorum. Yani cümle içinde kullanmış ama hiçbir mektubuna benzemiyordu. Bilmiyorum yani bir kelime var. Ben o <chuckles> olarak düşündüm ama.
Okuyabilir miyiz o mektubu? Şunu şöyle koyalım. Bu ikinci mektubumu sana yolladı.
Evet.
Tamam. Sevgili Ayşe, bu sene hem 18 yaşına giriyorsun hem de liseyi bitiriyorsun. Senin adına çok mutluyum. Ben Mesud'um. He, buradan mı çıkardın isminin Mesut olduğunu?
Yani acaba mı dedim.
Ben Mesut'um mu, ben Mesud'um mu? Hani mutluyum anlamında mı acaba? 18 yaşına girdiğin gün bir şey yapmanı rica ediyorum. Okuldan çıktıktan sonra sana en yakın banka şubesine gitmeni ve orada kendine bir banka hesabı açtırmanı istiyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum diye düşünme. Senden sadece bunu rica ediyorum. Yaptın mı?
Evet, yaptım.
Bankada hesabını açtıktan sonra lütfen aşağıda yazan telefon numarasına banka hesap bilgilerimi ver. Eğer o numarayı ararsan telefonu kimse açmayacak. Okuldaki eğitimlerin bittiği için yeni eğitimler alman gerekiyor. Kendini hayatın zor koşullarına karşı donanımlı bir hale getirmen gerekiyor. Gerçekten tam bir koruyucu melek. Ben sana her zaman destek olacağımı söylemiştim ve Allah izin verirse de olmaya devam edeceğim. Banka hesabında biriktirdiğim bir miktar parayı yatırmak istiyorum. Senin de bu parayla bilgisayar eğitimi almanı istiyorum. Aldın mı o eğitimi?
Evet, aldım.
Kendine yeni kitaplar edinmeni istiyorum. Bunları benim için yaparsan çok mutlu olurum. Banka hesap bilgilerini sakın kimseyle paylaşma. Bunu olabildiğince herkesten gizle, tamam mı? Güçlü kızım. Bir telefon numarası paylaşmış burada ve hoşça kal demiş. Aradın mı o numarayı?
Defalarca aradım. Çok aradım.
Ben de olsam ben de arardım herhalde.
Çok aradım.
Arama dedi yani ve kimse açmadı muhtemelen.
Hayır, açmadı. Zaten belli bir zaman sonra bu numara kullanılmıyor <chuckles> demeye başladı. Sadece Mesaj attım.
Hı hı.
Banka hesabı açtırdıktan sonra. Daha sonrasında ATM'ye gittiğimde çok yüklü bir miktarda para yattığını gördüm.
Ne kadar bir paraydı, hatırlıyor musun?
Yani yanlış hatırlamıyorsam 50.000 lira kadardı.
50.000 lira ama tabii ne zamandı o? Haziran 2016.
Evet.
2016 yılında 50.000 TL bugün iyi bir araba alacak bir para gibi bir şey herhalde, değil mi?
Çok yüklü bir miktardı. Bilgisayar eğitimi aldım, dil eğitimi aldım. Birçok eğitimimde kullandım o parayı.
Hiç sözünden çıkmadın o zaman bu kişinin.
Evet, çünkü o bana güvenip yani para yatırdı ve üzerine hep mektuplarıyla bana yine destek oldu. Ben de onun dediği her şeyi yaptım.
Göremedin mi? İsim soyisim orada yazmıyor muydu? Hani kim olduğunu oradan belki ipucu çıkarabilirdin.
Aslanım bankaya gittiğimde defalarca sordum. Yani kimden geldiği görünmüyor mu? Hani bana bunu kim yollamış diye.
Evet.
Fakat dediler ki bir ATM'den yatırılmış bir para, kim olduğu belli değil dediler.
Ha, orada görünmüyordu. O yüzden de bir şey yakalayamadın o durumda.
Evet.
Peki sen bu mektupları yollayan kişinin aslında koruyucu baban olduğunu düşünüyorsun.
Yakalayamadım.
Senin tahminlerin bu yönde.
Yani evet, pişman olduğunu düşünüyorum.
Pişman oldu ve seni yeniden kazanmak istiyor diye düşündün.
Evet.
Peki onlardan bana biraz bahseder misin? Yani koruyucu baban nerede? Seni oradan nasıl aldılar? Nasıl geri bıraktılar? Neler oldu o süreçte? Bana biraz anlatır mısın?
Aslanım, ben 4 yaşındayken çocuk esirgeme yurdundan beni koruyucu ailem aldı. Hatta ya beni ilk yurda almaya geldikleri günü hatırlıyorum. Ellerinde oyuncak vardı. Yani o çok bambaşka bir duyguydu. Yani ilk defa anne baba,
Hissiyatını yaşadın aslında, değil mi?
evet yaşadım. Yani çok mutlu oldum. Çünkü kendi biyolojik anne babamı hiç tanıyamadığım için.
Seni orada karşılamaya geldiler ya, böyle insanın zihninde bir fotoğraf karesi gibi bir an kalmıştır. O sende hangi an? O oyuncağı senin için bir oyuncak alıp gelmeleri, seni düşünmeleri miydi? Onu bana biraz anlatır mısın orayı?
Evet. Ellerinde oyuncakla gelmişlerdi. Daha sonrasında ikisi de beni kucakladı. Yani onu hiç unutamıyorum. Yani yere çöktüler ve <chuckles> ben koşmuştum onlara. Onu çok iyi hatırlıyorum.
Koştum, sarıldım ikisine de. Sonra <chuckles> el ele tutuştuk. Yani yurda geriye dönüp baktığımda oraya tekrar geleceğimi hiç düşünmemiştim. Hani <chuckles> tekrar gelmem diye düşünmüştüm. Çünkü ailemle <chuckles> o kadar mutlu olmuşum ki ilk sarıldığımda o sıcaklığı hissetmiştim. <chuckles> Özür dilerim.
Özür dilemene gerek yok.
Buraya geldiğimde bunları konuşacağımı biliyordum yani. <chuckles> Ben tutarım kendimi ağlamam diye düşünüyordum ama çocukken yaşadığınız şeyler çok acı olabiliyor. Yani yaşınız kaç olursa olsun bunları tekrar tekrar yaşıyorsunuz. Uzun bir zaman geçmiş olsa da tekrarlıyorsunuz kesinlikle. Teşekkür ederim. İlk odama girdiğim anı hatırlıyorum. Yani benim için o kadar güzel döşemişler ki. Yani tek başıma bir odada kalacak olmak, o odamın benim odam olması, bunlar çok değerli şeyler. Yani çocuk esirgemede doğmuş büyümüş bir insan için çok çok değerli şeyler. Kendine ait oyuncaklarının olması, hani sana değer verilmiş, sana alınmış.
Oradaki en güzel his aslında biri beni düşünüyor, biri beni seviyor ve biri benim için, birileri benim için bir şeyler yapıyor duygusu, değil mi?
Düşünülüyorum, seviliyorum, birileri tarafından sahip çıkılıyorum, bir anne babam var artık. Bunlar çok başka şeylerdi.